İzlemeyen çocukları sanatla buluşturdum. Çok mutluyum.
Sabah çarşıya gönderdim. Bir sürü şey ısmarladım.
Henüz tiyatro ile tanışmamış çocuklar Askıda Koltuk projesiyle doyasıya eğlendi. Daha önce hayatlarında hiç tiyatro izlememiş çocuklar Askıda Koltuk projesiyle tiyatroyla buluştu.
Onların yüzündeki gülüşe, gülmeye sebep olan herkese çok teşekkür ederim.
Samsun A B S Sanat Tiyatro Topluluğu tarafından düzenlenen Askıda Koltuk projesine Fatih Mahallesi'nden daha önce hiç tiyatro ile tanışmamış çocuklar katılarak tiyatro izledi.
İ, beş, i, beş, i, beş.
Ama içeri bir girdim. Bir de ne göreyim?
Gene ne gördün yahu?
Ne göreceğim canım işte tellak, te, terlikçi, nalıncı. Çocukları bol bol bu oyunla buluşturmak istiyorum. Efendim, bu tiyatroyu oynarım efendim. Hey!
Sahnede İbiş ile Beyzade, Hacivat ile Karagöz orta oyunu sergilenirken çocuklar ise kahkahalara boğuldu.
Irk fark etmeksizin bur- burada ilk kez tiyatro izleyen çocuklar da var. Savaş görmüş çocuklar var. Onların yüzündeki gülüşe, gülmeye sebep olan herkese çok teşekkür ederim.
İzlemeyen çocukları sanatla buluşturdum. Çok mutluyum. Desteklerin sürmesini, katılımının artmasını bekliyorum.